Arkadaşlar merhaba. Kent Gıda'nın bilançosuna bakalım. Evet arkadaşlar, net işletme sermayesinde şu an için sıkıntı yok arkadaşlar. Net borçlar kırk yedi milyon azalarak on üç milyona düşmüş. Rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor. E, nakit akışında da sorun yok arkadaşlar. Etkinlikler gayet e, iyi, başarılı. Faaliyetlere geçelim arkadaşlar. Bir önceki çeyrek, çeyreksel bakıyoruz her şeye. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasında ne gibi değişimler olmuş? Kıyas yaparken de kendisinden önceki bir önceki çeyrekle kıyas yapıyoruz. Bir de bir yıl önceki aynı çeyrekle kıyas yapıyoruz. Mevsimsellik var mı yok mu diye. Öyle devam edeceğiz. Bakalım neler yapmış neler yapmamış. Hasılattan başlayalım arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar hasılat bir önceki çeyreğe göre yüzde altmış bir nokta on bir oranında artmış. Şu anda ise yirmi dokuz yetmiş dokuz. Bir önceki çeyrekte otuz bir elli dokuzmuş. Dolayısıyla geçen senekinden kötü, bir öncekinden de kötü ama çok da değil. Paralel sayılır bir öncekinden. Her sat yaptığı yüz liralık hasılattan ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene iki doksan beşmiş, şu anda sekiz elli altı. Bir önceki çeyrek on beşmiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden iyi, bir öncekinden çeyrekten kötü olmuş. Net kâra bakarsak her sattığı yüz liralık maldan ne kadar net kar elde etmiş? Ee, geçen sene sıfır doksan üçmüş, şu anda üç yirmi iki, bir önceki çeyrek dokuz kırk dörtmüş. Bu da geçen senekinden iyi, bir önceki çeyrekten e, kötü olmuş. Öz kaynak kısmına gelelim. Bakalım öz kaynaklarıyla neler yapmış arkadaşlar. Ee, geçen yıl bu zamanlar e, her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde yetmiş iki nokta otuz iki hasılat yaparken şu anda iki yüz bire çıkmış. Bir önceki çeyrekte yüzde altmış yediymiş. yüzde altmış yediymiş. Dolayısıyla bu e, her iki çeyrekten hem başarılı olmuş hem de son altı çeyreğin en iyi performansını göstermiş. Gelelim her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene iki nokta yirmi sekizmiş. Şu anda on yedi yirmi. Bir önceki çeyrek yirmi altıymış. Dolayısıyla geçen senekinden iyi, bir önceki çeyrekten kötü olmuş. E, net kar kısmına gelirsek her yüz liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl e, sıfır yetmiş iki net kar elde ederken şu anda altı kırk yedi. Bir önceki çeyrekte on beş yetmiş altıymış. Bu da geçen senekinden iyi, bir önceki çeyrekten kötü olmuş. Ee, öz kaynak büyümesine bakarsak çeyreklik geçen yıl sıfır nokta yetmiş iki artmış. Şu anda on bir doksan beş, bir önceki çeyrekte yedi seksen üçmüş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca arkadaşlar iki bin yirmi ikiye dokuzda yıllık yüzde yirmi bir nokta yirmi beş büyümüş. Ondan sonra on yedi sıfır dörde düşmüş. Tekrar otuza e, yükselmiş.
E, fiyat hareketine bakarsak bizim baz aldığımız yirmi bir on iki iki bin yirmide yüz kırk altıymış fiyatı. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde elli bir giderken fiyat yirmi dokuz giderek öz kaynak büyümesinin neredeyse yarısı kadar gitmiş diyelim. Neden böyle olmuş? Neden zamanında çok gittiği için arkadaşlar. Ondan kaynaklanıyor. Benim fikrim o yönde ama siz bilirsiniz. Defter değeri altı sıfır altı, halka açıklık oranı sıfır beş oldukça düşük. İşte böyle düşük halka açıklık olduğu zaman arkadaşlar fiyat maalesef doğru olmuyor. Orada sıkıntı oluyor. Birileri çok küçük paralarla istediği yerde alıp cirit atabiliyor. En düşük piyasa değeri defter değeri yedi otuz yediymiş. Şu anda yirmi bir otuz. F K yüz on doksan altı, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de yüz otuz dört olmuş. Bir de getiri kıyaslaması yapalım arkadaşlar. Defter değerimiz altı sıfır altı idi. Bunu yüzde otuz büyütürsek bir yıl sonra böyle devam ederse, böyle edip etmeyeceğini bilmiyoruz. Ama elimizdeki veriler böyle devam ederse bir lira seksen iki kuruş kazancınız olacak bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı. Fiyat yüzde yüz seksen dokuz olmuş. Dolayısıyla bunu da faize yatırsanız altmış iki lira. Herhangi bir varlık alırsanız da yüz altı lira kazancınız olacak. Dolayısıyla şirket nereden bakarsan bakın hem faizin hem de enflasyonun çok çok altında bir getiriye sahip olmuş. Bunun bir e, düzelme olması lazım. Arkadaşlar önce şunu söyleyeyim, bu değerleri nereden getirdik? Bu yüz otuz üç e, Mart ayında bilançonun son kapanış günü e, ayında ki bankaların ortalama faiz oranı elli altı kırk sekiz, enflasyon ise yine ayın kapanışında yıllık TÜİK'in açıkladığı tefe tüfe bölü iki oranı arkadaşlar. Ee, şimdi gel gelelim bu denge olması lazım diyoruz. Bu denge olması şu öz kaynak büyümesinin çok çok yukarıya gidip bu faiz ve enflasyon e, getirisinin öz kaynak getirisine evrilmesi lazım. Veyahut da arkadaşlar e, fiyatın geriye gelip hem e, faizden hem de enflasyondan kazanacağınız paranın şirketin e, getirisine yaklaşması lazım. E, üçüncü bir yol, bu öz kaynaklar böyle sabit kalır. Öz kaynak büyümesi. Faiz ve enflasyon düşer. E, düşerse faiz ve enflasyon o zaman e, getiri eşitlenir. Veyahut da ne olur arkadaşlar? E, dediğim gibi şimdi burada arkadaşlar sorun şu. Siz bu şey, biz fotoğraf çektik, anlık fotoğraf. Şirketin iyi ve kötü taraflarını gösterdik. E, fiyatla ilgilenmiyoruz. Fiyat dediğim gibi yüz seksen dokuzdan yüz seksen dokuz milyona da gider, bir liraya da düşer. Zaten sorunumuz da bu değil. Bizim derdimiz de bu değil. Bunu bilsek zaten nereden alıp nereden satacağımızı en düşükten alıp en tepede satarız ama böyle bir iddiamız da yok. Biz ortak olarak siz bu şirkete yatırım yaparsanız öz kaynaklardan dolayı ne kazanacaksınız? Faizi ve enflasyondan ne kadar kazanırsınız? Öyle bir kıyaslama yaptık sevgili arkadaşlar.
E, elbet bizim bir görüşümüz var ama e, burada kimseyi yönlendirmek istemediğimiz için e, o bize kalsın. Siz araştırın arkadaşlar. Gelecekteki faiz, enflasyon ne olacak? Şirket ne gibi gelişme gösterecek? İşte bütün düğüm burada. Eğer tahmin ederseniz e, yatırım kararınızı da doğru vermiş olursunuz. Yani vadenize göre. Ee, burada dediğim gibi yer alan yorumlar yatırım tavsiyesi değil. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Tamamen başarıda, başarısızlıkla size ait. Ee, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.